Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte lise notlarıma göz atacağız. Bu video hem sizleri motive eder diye düşündüm, hem de ben diş hekimliği kazanırken nasıl bir yol izledim, nasıl bir yoldan geçtim, bunun da küçük bir özetini geçmiş olurum diye düşündüm. Ve sizlere belirtirken de ilk önce sınav notlarımı söyleyeceğim. Performanslarımı atlayacağım çünkü ben şahane bir öğrenci olduğum için çoğunlukla yüz yüz ya da doksan beş yüz şeklinde performans notları alırdım. Ve sonra da ortalamamı söyleyeceğim. Videonun en sonunda da tüm senelerdeki yıl sonu ortalamamı sizlere belirteceğim. Ve sonra da sanırım O B P puanım şekillenmiş olacak. dokuzuncu sınıfıma gelirsek. Beden eğitimi zaten beden eğitimi yüz yüz yüz. Biyolojiden seksen, doksan iki ve yetmiş iki almışım sınavlarımdan. Ortalamam da seksen sekiz nokta seksenmiş. Coğrafyam seksen altı doksanmış sınavlarım. Ortalamam da doksan virgül yirmi beşmiş. Burada şu noktayı belirtebilirim. Ben lise hayatım boyunca coğrafyadan nefret ettim. Bence coğrafya kadar çirkin bir ders yok. Öğretmenlerimi çok severdim ama dersten tam anlamıyla nefret ediyordum. Çok sıkıcıydı. O kadar harita, özellik yok şu toprak çeşidi, yok şu şey çeşidi, dağ çeşidi, dağ adı. Yılıyordum. Çoğunlukla zaten coğrafya notlarımın düşük olduğunu göreceksiniz siz de. Dil ve anlatım seksen beş altmış bir almışım. Ortalamam seksen beş yirmi beşmiş. Din kültürü de yüz yüz. Fizikten seksen altı yetmiş almışım. Ortalamam seksen dokuzmuş. Fizik için de konuşmam gerekirse benim fizik hayatım lisede çalkantılıydı. Bazen çok yüksek notlar alıyordum. Bazen çok leş notlar alıyordum gerçekten. Ben zaten fizikle on ikinci sınıfta barışabildim. dokuz, on ve on birde şiddetli geçimsizlik yaşıyorduk aramızda. on ikide dedik ki hadi uzatmayalım artık. Almancam seksen sekiz doksanmış, ortalamam doksan ikiymiş. Kimyam seksen sekiz seksen beş, ortalamam doksan üç yirmi beş. Kimyayı ben lise hayatım boyunca hep çok sevmişimdir. Matematiğe girdiğinizde direkt o kümeler, problemler, carçurt afallıyorsunuz. Siz altı yedi sekizde of cillop gibi kolay kolay matematik soruları çözmüşsünüz. dokuzuncu sınıfa ilk geldiğimde matematikte direkt afallamıştım. Ama ona rağmen seksen dokuz nokta kırk iyi bir ortalama yapmışım bence. Tarihim yetmiş iki seksenmiş ve seksen beş buçuk ortalamammış. Türk Edebiyatım seksen dört doksan beş seksen beş, ortalamam da doksan bir seksen. İngilizcem de yetmiş altı doksan seksen iki, ortalamam da seksen dokuz altmışmış. Bu ilk dönem içinde. İlk dönem notlarıma bakınca bence gayet iyi bir başlangıç yapmışım liseye. Sadece sözel derslerde hep sıkıntı yaşamışım zaten. Sayısalcı olacağım dokuzuncu sınıfın ilk döneminde belliymiş. İkinci döneme gelince burada sadece ortalamamı belirteyim ki çok fazla uzamasın. Beden eğitiminden doksan yedi buçuk <laughs> ortalama yapmışım. Ben niye doksan almışım ki buradan bir şeyden? Hmm. Orada bir tane gösteri vardı. Ben o gösteriye gitmemiştim uyuduğum için evde ve yüz vermemişti hocam.
Biyoloji ortalamam doksan üç yirmi, coğrafya seksen beş, dil anlatım doksan iki, din kültürü yüz, fizik doksan üç, Almanca doksan sekiz, kimya doksan yirmi beş, matematik doksan bir otuz üç, ikinci dönemde bir tık düzeltmişim bence matematiği. Tarihim doksan bir yirmi, Türk edebiyatım doksan dört kırk, yabancı dilim de doksan bir nokta seksenmiş dokuzuncu sınıf için. Bence gayet güzel bir başlangıç olmuş dediğim gibi liseye. onuncu sınıfa gelince, onuncu sınıf bizim müfredatımızda bomboştu. Hani hiçbir şey yoktu. Sadece matematiği bayağı külhan beyi mi denir? Hayır, ben böyle benzetmeler yapıyorum ve hepsi saçma saçma benzetmeler oluyor. Feriştahı, matematiğin feriştahıydı aynen. Matematiğin feriştahını gördük bence onuncu sınıfta biz. Problemler olsun, saçma saçma geometriler olsun. Matematik onuncu sınıfı beni aşırı zorlamıştı. Biyoloji ortalamam doksan yetmiş beşmiş ilk dönem. Coğrafya doksan buçuk, dil anlatım seksen dokuz elli, din kültürü doksan dokuz. Aa, aa, aa. Almancam doksan beş yirmi beş, kimyam doksan dört elli, matematiğim doksan bir, tarihim doksan dört yetmiş beş, edebiyatım doksan yedi, İngilizcem de doksan iki buçukmuş. Ben onuncu sınıftaki tarih öğretmenimi aşırı seviyordum. Bu yüzden tarihe olan ilgim bir tık artmıştı. dokuzuncu sınıfa göre ortalamam da bir tık ama sadece bir tık artmış olabilir bu bağlamda. İkinci dönemde de biyoloji doksan dört. Aa, en yüksek biyoloji ortalamam bu olabilir. Çünkü benim hep biyoloji ortalamalarım da düşük olmuştur. Ne kadar biyoloji ağırlıklı bir bölümde, hatta biyoloji kokan bir bölümde okusam da şu an lisede biyolojimin çok iyi olmaması benim için büyük bir engel oluşturmuyor açıkçası şu an için. Coğrafyam doksan iki seksen, dil anlatım doksan üç yirmi beş, fizik doksan bir yetmiş beş, Almancam doksan altı elli, kimya doksan dört yirmi beş, matematik seksen yedi elli. Dedim ama matematik zor demiştim. Tarih doksan yedi elli dedim, bu tarihe ilgim çok artmıştı. Hatta ikinci sınavından da yüz almışım. Hayat başarısı benim için. Edebiyat doksan beş yirmi beş, İngilizcem de doksan sekiz seksenmiş ve asıl belki sizi ilgilendiren en önemli kısma geldik. on bir ve on iki notlarım. on birinci sınıfta dil anlatım ortalamam doksan altı yetmiş beşmiş ilk dönem. Din kültürü doksan yedi elli, felsefe doksan buçuk, Almanca doksan iki elli, biyoloji doksan dört, fizik doksan bir yirmi beş, kimya doksan sekiz. İkinci sınavından hatta yüz almışım kimyanın. on birinci sınıf kimya kitabımız bizim yaklaşık şu kadardı. Yaklaşık bir altı yüz sayfa kimya kitabımız vardı. Ama ben o kimyanın o atomlar, cartlar, curtlar kısmını çok severdim. Bu yüzden yüksek almışım kimyadan. Matematik ortalamam doksan altı. Hatta sınavlarım yüz doksan beş seksen beş şeklinde ilerlemiş. on birinci sınıfta tarih biliyorsunuz inkılap tarihi ve Atatürkçülük oluyor. Ondan ortalamam seksen yediymiş. Türk Edebiyatım doksan dört yetmiş beş, yabancı dil doksan dört. Göz atınca sadece tarih ortalamam seksen yedi, diğerleri hep doksan ve üstünde. Hep size bahsediyordum ya ben on birde baya baya güzel ders çalıştım diye. Onun meyvelerini çokça almışım bu noktada. İkinci döneme gelince, ikinci dönem şov yapmışım. Hani baya baya güzel şov yapmışım. Dil anlatımı ortalamam doksan altı.
Din kültürü doksan dört elli, felsefe doksan altı kırk, Almanca yüz, biyoloji doksan bir, fizik doksan sekiz yirmi, kimya doksan iki elli, matematik doksan dokuz. Matematik notlarımı söylüyorum sizlere. yüz, yüz doksan beş. Ben on birdeki matematik öğretmenimi çok seviyordum. Hatta o da beni kendisine benzettiğini söylüyordu. Bu yüzden gayet olumlu, iyi bir enerjimiz vardı aramızda. Çok iyi anlaşıyorduk onunla. O yüzden matematik ortalamam o sene doksan dokuz olmuş. Kralım be kral. Tarih ortalamam doksan yedi yirmi beş. Aa. Çünkü sınavlarıma bakınca doksan yedi doksan iki olduğunu görüyorsunuz. Çünkü ilk sınavda çok küçük ama aramızda sır kalacak bu. Çok küçük kopya çekmiştim, tamam mı? Edebiyat doksan iki, yabancı dilde doksan yedi elli. En düşük ortalamam fizikmiş, o da doksan bir. Aşırı iyi ya bence, çok iyi yapmışım. Gelelim sınav senemde nasıl notlar almışım. İlk dönemde dil anlatım doksan sekiz, din kültürü yüz, Almanca doksan dokuz yirmi, biyoloji doksan yedi yetmiş beş, fizik doksan dört elli, kimya doksan yetmiş beş, matematik doksan dört yirmi beş, Türk edebiyatı doksan dokuz, yabancı dil doksan altı. Burada da en düşük ortalamam kimyadaymış doksan nokta yetmiş beş ile çünkü organik kimya. Nefret ediyordum senden. Nefret ediyordum. Ama on ikinci sınıf fiziğini de çok seviyordum. Hatta doksan sekiz seksen beş almışım. O doksan sekiz aldığımda da böyle uf insanlar dökülüyordu notları. Ben uf, bayağı iyi almıştım. İkinci döneme gelince dil anlatım doksan dokuz, din kültürü yüz, Almanca yüz, biyoloji doksan altı, fizik doksan beş, kimya seksen iki, matematik yetmiş yedi yirmi beş, yetmiş yedi yirmi beş acaba neden? Çünkü matematiğin ilk sınavından kırk dört aldım. Çünkü Batuzai L Y S'ye de hiç integral testi ve sadece birkaç tane türev testi çözerek girdi. Çünkü Batuzai salak. Bunu hep belirtmeye başladım <laughs> artık videolarımda. Ben alık gibi türev integral çalışmıyordum. Ya yapamayacağımı düşünüyordum. Bazı konulardan korkarsınız ve hiç başlayamazsınız ya. Böyle bir şey vardı bende ve o an için belli bir hedefim vardı ve o hedefteki puanlarımı tutturuyordum. Başka konulara yönelmeye başlamıştım. Salak gibi o yüzden çalışmamıştım. O yüzden kırk dört yetmiş beş almışım hatta. Türk Edebiyatım yüz, yabancı dilim doksan beş altmışmış. Benim notlarım da bu şekilde ilerlemiş. Bence gayet başarılı bir lise öğrencisiymişim aslında. dokuzuncu sınıfta bir tık afallamış olabilirim çünkü yeni liseye başladım. Aa, lise ortamı neredeyiz biz falan yaşıyor insan ister istemez. Ama on zaten bomboş bir seneydi. onda iyi bir ortalama yapmayanı döverlerdi. <laughs> Hani öyle denir ya. on gerçekten kolay bir seneydi. Ortalama yapmak çok zor olmadı açıkçası. on bir bence zor bir seneydi ama kendi çabam çok tapta olduğu için, bayağı çaba harcadığım için çok güzel, iyi bir ortalama yaptığımı düşünüyorum on birde. on ikinci sınıfta da zaten çoğu öğretmenimiz bazı derslere yardımcı oluyordu. Ama matematik, fizik, kimya ve biyoloji kısmında <laughs> asla yardımcı olmuyorlardı. Hatta bizim okul sınavlarımız bence L Y S'den falan çok daha zor geçiyordu. Evet, zordu.
Bayağı zordu hatta. Geldik yıl sonu notlarıma. dokuzuncu sınıf yıl sonu ortalamam geliyor. doksan iki nokta kırk altıymış. Dediğim o küçük afallama ki ona rağmen bence çok iyi bir ortalama. onuncu sınıf ortalamam doksan dört virgül seksen beşmiş. Çünkü dediğim gibi iyi ortalama yapmak <laughs> zorundaydınız onuncu sınıfta. Çünkü kolay bir seneydi. on birinci sınıf zor bir seneydi ama Batuzai çok başarılıydı. Bu yüzden doksan beş nokta seksen beş ortalama yapmışım. on ikinci sınıfa gelince de doksan beş nokta sıfır yedi ortalama yapmışım. Bu da o matematikten belki kırk dört yetmiş beşli notlar almasaydım ikinci dönemde o dönemki ortalamama çok yüksek olabilirdi. Benim O B P puanım doksan beş virgül bir şeylerdi ve bizim dönemimizde yüzde altmışı alın-, alınıyordu. Maksimum altmış puan getirebiliyordu yani size. Ben, e, elli yedi virgül bir şey puanlar almıştım ve benim O B P puanım beni iki bin kişi öne atmıştı. Burada da O B P puanının önemini görüyoruz. Kamu spotumuz tamamdır. Umarım bu video sizi motive edebilmiştir. Eğer çalışırsanız onun geri dönüşünü alabileceğinizi anlamışsınızdır. Çalışırsanız gerçekten bir şekilde onun geri dönüşü size yaşanıyor. Güzel çaba harcarsanız bir şekilde notlarınız yükseliyor, motivasyonunuz yükseliyor, isteğiniz yükseliyor. Hedefinize bir tık daha yaklaştığınızı hissediyorsunuz. Bu sizi motive ediyor ve motivasyonunuz arttıkça da puanınız artıyor ve istediğiniz bölümde kendinizi buluyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolar çekmeyi çok seviyorum çünkü sizlerin motive olduğunu bilmek ve bana geri dönüşleriniz beni daha da motive ediyor. Hep birlikte ders çalışalım falan istiyorum. Umarım hepiniz istediğiniz yerlerde olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Bir YouTuber olarak geliyor. Hazır mısınız? Videomu beğenmeyi, aşağıya yorumlar bırakmayı ve tabii ki sorularınız olursa onları da yorumlara yazmayı ve en önemlisi de kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Beraber koskoca bir aile olursak daha güzel şeylere imza atabiliriz. Ve abone olun yanındaki zili de çalarsanız ben video attığım anda haberiniz olacak ve hemen videolarıma koşa koşa gelebileceksiniz. O zaman velhasıl kelam. Kendinize çok iyi bakın, evde kalın ve güvenle kalın. Video bitti.